Anatolian Events İsmail Y K konserini sunar.
Seni seviyorsam, içimde yaşıyorsam bundan sana ne? Sana ne?
Çıkardığı albümlerle satış rekorlarını ve müzik listelerini alt üst eden
Türk müziğinin dünya müzik piyasasındaki en etkili ismi Türk süperstarı İsmail Y K.
Türk süperstarı İsmail Y K.
Anatolian Events'in katkılarıyla Melbourne'lilerle buluşuyor.
Her gün aradım durdum Facebook, Facebook.
Tarih on yedi Mayıs Cumartesi, saat akşam yedi. Yer Melbourne Town Hall. İrtibat ve bilet için telefon sıfır dört yüz on iki yüz on üç beş yüz altmış iki.
Facebook, Facebook. Her gün
on yedi Mayıs Cumartesi günü Melbourne Town Hall'da.
İsmail Y K konserinde buluşalım.
Facebook, Facebook. Ya görür görmez tutuldum Facebook, Facebook. Galiba aşık oldum.